Cumhuriyet Halk Partisi Aydın İl Başkanı Sayın Hikmet Saatçı var. Sayın Saatçı, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz sonuçları Aydın'da ve Türkiye genelinde?
Şöyle söyleyeyim. 7 Haziran'da yapılan seçimlerde halkımız Adalet ve Kalkınma Partisi'ne iktidara vermemişti. Ama meclise giren partiler maalesef halkımızın bu 7 Haziran'da verdiği mesajı anlayamadılar, algılayamadılar. Bunu böyle düşünüyorum. Eğer algılamış olsalardı bugün bu tablo yaşanmazdı. Alo.
Dinliyoruz efendim.
Alo.
Devam edin lütfen.
Evet. Düşünmez, olmazdı bu tablo. Ne yaptı bu sefer? Her şeye hayır diyen bir partinin lideri maalesef bugün ne yaptı? Çok bir zayiat gördü. Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi'ni tekrar iktidar yaptı. Biz Aydın olarak ne yaptık? Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz oyumuzu arttırdık. Ama <coughs> yeterli miydi? Hayır, yeterli değil. Bakıyoruz işte Aydın'da bizim belirli bir miktar oyumuz arttı. Şu anda bizim elimizdeki verilere göre Cumhuriyet Halk Partisi 273 bin oy aldı. Adalet ve Kalkınma Partisi 229 bin oy aldı. Milliyetçi Hareket Partisi de 105 bin oy aldı. Ve Halkların Demokrasi Partisi de maalesef o da gitti.
Yani siz
Burada bir şey görüyoruz. Halkların Demokrasi Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki düşme tamamıyla iktidar partisine gitti.
evet.
Yani bu tablo, vatandaş tekrar şunu dedi. Siz bizim verdiğimiz mesajı algılamadınız dedi. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne tek başına iktidara getiriyor. Algıladığımız bir. Biz Aydın'da yine de Cumhuriyet Halk Partisi olarak hiçbir oy geçişi yapmadık. Hiçbir partiden. Biz yine oyumuzu arttırdık ama bu bizi memnun etti mi? Hayır, etmedi. Türkiye tekrar AKP'nin iktidarlı
Sayın Başkan, bir soru sormak
Evet, Serhan Seyhan'ın size bir sorusu olacak Sayın Başkan.
dönemini yaşayacak. Tabii.
Sayın Başkan, konuyla ilgili olarak size söylemek istediğim öncelikle bir konu var. Milliyetçi Hareket Partisi ve Halkların Demokratik Partisi'nin oylarının Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçtiğini söylediniz.
Hı hı. Doğrudur.
İki zıt kutubun, iki ayrı kutubun aynı noktada birleşmiş olması demek bir partinin sizce başarısı değil mi?
Kesinlikle başarısı. Onu başarısı olarak göremezsin. Yani tek başına bir siyasi partilerin amacı tek başına iktidara gelmektir. Adalet ve Kalkınma Partisi tek başına gelmiştir ve başarılıdır.
Yok, o anlamda söylemiyorum. İki milliyetçi cepheden, yani iki etnik milliyetçi cepheden bahsediyoruz.
Evet.
İki etnik milliyetçi partiden bahsediyoruz ama ikisinin ortak buluştuğu nokta Adalet ve Kalkınma Partisi.
Evet, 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 evet. Evet, evet.
Sonuçlarını söylediğini söylüyorum.
Evet.
Sizce bu AK Parti'nin siyasi manevralarının başarısı olarak karşımıza çıkmış olabilir mi sizce?
%100 katılıyorum tabii ki öyle. Zaten koalisyon kurtulmamasının amacı buydu. Ve bunu da başardılar.
Peki başkanım, başka bir bakış açısıyla baktığımızda, yerele döndüğümüzde Aydın'da %0.1'lik bir artışla söylediğiniz gibi 270 bin, hatta 272.525 şu andaki benim elimdeki verileri.
Kesinlikle. Hı hı. 273 bin. Bizim kayıtlara göre 273 bin. Evet.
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 272.250 oya çıkarmış. Yani yaklaşık 5.000 oyunu arttırmış Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin kaybettiği 30.000 oydan yeteri kadar pay aldığını düşünüyor musunuz?
Hiç almadık. Hiç almadık. Şunu bakarsak seçim sonuçlarını, Adalet ve Kalkınma Partisi MHP'nin ne kadar kaybettiyse o ilçelerden baktığımızda komple oraya gidiyor. CHP almıyor.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhurbaşkanlığı sürecinde ortak adaylığı da biliyorsunuz malumunuz söz konusuydu.
Evet, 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 evet.
Yani ortak tabanda ulusalcı ya da o kesimdeki milliyetçilerin ortak paralelde tercihleri daha önce de seçimlerde yaşanmıştı.
Evet.
Aydın'da Cumhuriyet Halk Partisi güçlü aday göstermeyen Milliyetçi Hareket Partisi oylarından pastasına düşen payı almamasının sebebi olarak ne görüyorsunuz?
Şöyle söyleyebilirim, bunu pastada fazla almaması sebebi Türkiye'de 7 Haziran'dan yaşanan bir kaostur. Bilinçli olarak yaratılan bir kaos vardı. Bu terördür, ekonomidir ve bunun sonucunda da temenni ederim bu mücadele nereye kadar ne yapılır bilmiyorum. Terörde sanki Adalet ve Kalkınma Partisi ne demişti? Biz buzdolabına koyduk demişti hatırlayalım. Bunu milliyetçi dediğiniz gibi <coughs> milliyetçi olan akımlar bunu aldandığını zannediyorum ve AKP'ye buradan gitti. Bunun için verdiklerini düşünüyorum. Burada yaşanan kaos maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi'ne iktidar yaptı. Maalesef.
Teşekkür ederim başkanım verdiğiniz cevaplar için.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.
Bir saniye, Orhan Bey'in de bir sorusu var sanırım.
Evet.
Evet. Sayın Saatçı'yı kaçırdık.
Tekrar bağlayalım. Orhan Karagöl.
Yok yok, daha sonra ben basın toplantısı yapacaktım. O zaman kendisine sorarım.
Evet. Tekrar sorarız.
Yine sizinle paylaşırım. Ya benim sormak istediğim şuydu, açıkça söyleyeyim.
Evet.
Yani biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nde özel bir durum var. Genel başkan değişiklikleri genelde blok olarak il başkanlarının toplu olarak hareket etmesiyle başlar. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu saatten sonra oluşacak bir genel başkan değişikliğine Hikmet Saatçı'nın şeyi ne olur, tavrı ne olur onu merak ediyordum. Onu kendisine soracağım ve burada sizinle tekrar paylaşacağım daha sonra.
Evet, bizzat sormanızı bekliyoruz.